Evet, merhabalar arkadaşım. Ben Tümay Hocam. Seninle beraber bugün çokgenler sorusu çözelim. Hadi gel şimdi ilk sorudan başlayalım. Aşağıdaki çokgenlerden hangisi düzgün çokgendir? Arkadaşlar bir çokgenle bir düzgün çokgen arasındaki en büyük fark şudur. Düzgün çokgenin tüm kenarları ve iç açıları birbirine eşit olmak zorundadır. Tamam mı? Yani normal çokgende farklı kenarlar olabilir. Bir kenarın uzunluğu 5 olabilirken 5 santim olabilirken diğer kenar 6 santim olabilir. Ya da bir iç açısı 100 dereceyken öbür iç açısı 80 derece olabilir. Ama düzgün çokgen kelimesi kullanıyorsak burada ne olmak zorunda? Tüm kenarlar 5'er santim olmalı ve tüm iç açıları da eşit olmalı diyoruz. Şimdi bu duruma baktığımızda mesela A'da, B'de, C'de, D'deki ne baktığımızda bir kare görüyoruz. C'de bir kare görüyoruz. Arkadaşlar kare gördüğümüz için bakın şurada tüm kenarların zaten otomatikman ne olduğunu görebiliyoruz. Birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar karedeki, değil mi? Karenin bir iç açısı kaç derece? 90 derece olduğunu da görüyoruz. O zaman düzgün çokgen kategorisine de dahil oluyor diyoruz. Kareyi dahil edebiliriz diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim 10 kenarlı düzgün bir çokgenin dış açısını bulunuz diyor. Şimdi 10 kenarlı düzgün bir çokgenin dış açısı. Peki arkadaşlar bir düzgün çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Bu tüm çokgenler için böyledir. Peki burada 10 kenarlı verilmiş. O zaman biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Dış açı eşittir 360 bölü ne diyorduk? Kaç kenarlıysa n kenarlı. Peki o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 360 bölü 10 diyoruz. Bakın 10'a böldüğümüzde ne olmuş oluyor? Bir dış açısı 36 derece olmuş oluyor diyoruz. Pekala şimdi aşağıdaki soruya bakalım. 12 kenarlı yani n sayısı 12'ymiş bir çokgenin iç açıları toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar çokgenlerin iç açılarının ölçülerinin toplamını veren formülümüz neydi? N-2 çarpı 180. Doğru mu? Evet. N kenar sayısı olmak üzere. Peki ne yapacağız burada? N gördüğümüz yere 12 yazacağız. Yazdık. Peki burası ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. Şurası 180. 10 ile ne yapıyorum? 180'i çarpıyorum. O zaman ne oldu arkadaşlar? İç açıları ölçüleri toplamı 1800 derece olmuş oldu diyoruz. Şimdi de diyor ki bir dış açısının ölçüsü 45 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bir dış açısının ölçüsü 45 derece. Pekala. Şimdi biz bir dış açının ölçüsünü nasıl buluyorduk arkadaşlar? Mesela dış açı. Bakın dış açı Ölçüsü dedik. Dış açı ölçüsü. Kaç dereceymiş? 45 dereceymiş. Peki bunu veren ifade neydi? 360 bölü kenar sayısı değil mi? 360 bölü kenar sayısıydı. O zaman 45'in altına 1 yerleştirdiğimizde, bakın direkt bölmesini yapalım. 45'i 45'e böldüm. 1 olsun. 360'ı 45'e böldüm arkadaşlar. Ne oldu? 8 olsun. Değil mi? 8 kere var. Sonra içler dışlar çarpımından n çarpı 1, 1 çarpı 8'den ne gelsin? Çokgenimiz 8 kenarlı bir çokgenmiş diyoruz arkadaşlar. Bu düzgün çokgenimiz. Peki hemen şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bakın düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsünü ve bir dış açısının ölçüsünü bulunuz diyor. Neyin? Düzgün beşgenin. Şimdi düzgün beşgen olduğu için kaç kenarlı? N 5 kenarlı değil mi? Bakın n'i 5 olarak yazdım. Arkadaşlar ne yapıyorduk? 360'ı 5'e bölüyorduk. Peki 360'ı 5'e böldüğümüzde 72'yi ne bulduk arkadaşlar? Dış açısını bulduk değil mi? Dış açısı. Peki iç açısını bulmak istiyorsak ne yapıyoruz? 180'den de 72'yi çıkarttığımızda 108 derecede ne geldi arkadaşlar? İç açısı gelmiş oldu diyoruz. Şimdi isterseniz şurada bir ikinci yol sistemimiz olan, bakın buna birinci yol, buna da ikinci yol diyelim. Başka nasıl yapabilirdik? Derdik ki n-2 çarpı 180 bölü n. Bu ne demektir arkadaşlar? Bir düzgün bir çokgenin, değil mi? Düzgün bir çokgenin ilk bir iç açısını veren, değil mi? Bir iç açısını veren formülümüzdür arkadaşlar. Yani n yerine ne yazmam gerekiyor burada? 5 yazıyorum. 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5 diyorum arkadaşlar. Peki 5'i 5'e böldüm 1, 180'i 5'e böldüm 36. 5'ten 2'yi çıkartalım arkadaşlar. 3 çarpı ne geldi? 36. 3 çarpı 36 ne geldi? 108 derece. Peki 108 derece bizim hangi açımız? İç açımız değil mi? Peki iç açımız 108'miş. Peki ne yapıyorum o zaman? Doğru açı olan 180'den 108'e çıkarttığımda 72 derece benim hangi açım oldu arkadaşlar? Dış açı ölçüm olmuş oldu diyoruz. Yani bu soruyu ister iç açı formülünden istersek dış açı formülünden bulabilirmişiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi 15 kenarlı bir çokgenin dış açılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kaç kenarlı olursa olsun bir çokgen kaç kenarlı olursa olsun dış açılarının ölçüleri toplamı daima 360 derecedir. Tamam? Yani 10 kenarlı olmuş, 5 kenarlı olmuş, 7 kenarlı olmuş, 3 kenarlı olmuş. Yani üçgenmiş, dörtgenmiş, beşgenmiş, altıgenmiş, yedigenmiş hiç fark etmez. Ne olması lazım? Dış açılarının ölçüleri toplamı hep sabit 360 derece olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar.
Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Hangi çokgenin bir köşesinden çıkan köşegenleri, köşegen neydi arkadaşlar? Diyelim ki şöyle bir altıgen çizelim. Bakın şöyle bir yamuk yumuk da olsa bir altıgen çizmiş olalım. Şimdi bu altıgenimizde köşegen dediğimiz, bakın şu şekilde çizdim, şu şekilde karşıya çizdim, şu şekilde karşıya çizmiş oldum. Tamam mı? Köşegen bulunmuş olduğumuz bir noktadan kendisine komşu olmayan noktalara, kendisine komşu olmayan noktalar şunlardır değil mi? Bakın bunlara çizdiğimiz değil. Bunlar kenarlar olur. Değil mi? O zaman kendisine komşu olmayan, değil mi, noktalara ne yapıyoruz? Böyle bir doğru parçası gönderiyoruz ve biz bunun adına da köşegen diyormuşuz. Peki şimdi diyor ki hangi çokgenin bir köşesinden çıkan köşegenleri çokgeni 10 üçgensel bölgeye ayırır diyor. 10 üçgensel bölgeye ayırır diyor. Bakın arkadaşlar burası kaçgendi şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Bakın bu 6 gen demiş olayım. Peki altıgene baktığımızda kaç tane üçgen oluştu arkadaşlar? Şurada 1, 2, 3, 4 üçgensel bölgeye ayırdı. Doğru mu? Yani şöyle diyebilir miyiz? 6 eksi 2 tane üçgensel bölgeye ayrılmış oldu. Bakın üçgensel, değil mi? O zaman en kenarlıyı ayırmak istersek demek ki n eksi 2 üçgensel bölgeye ayırması gerekir değil mi? Üçgensel. Doğru mu? Doğru. Peki bizim ne istiyor? Çokgeni 10 üçgensel bölgeye ayırır. Yani bu kaçgenmiş ki? 10 tane üçgen elde edilmiş diyorum. O zaman n eksi 2'yi 10'a eşitlediğim zaman eksi 2'yi de karşıya atıyorum arkadaşlar. 10 artı 2'den demek ki bizim çokgenimiz 12 genmiş ki, değil mi? Bunun iki tanesi nedir? Kendisine komşu olan. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın şöyle yaptığımı varsayalım. Şuralar nokta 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 ilerlesin. Burada kendisine komşu olan şurası var, şurası var. Ben bunun ikisini çıkarıyorum ki demek ki oradan, değil mi? Diğer taraflara ne yapabiliyorum? Böyle köşegenler çizebiliyorum. Doğru mu arkadaşlar? Bu iki tane noktayı çıkartmam gerekiyor. İşte o noktayı çıkartmak için de n-2 ifadesini kullanıyoruz diyoruz. Oradaki iki ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Peki geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada ne diyor? Bir dış açısının ölçüsü 45 derece olan düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bakın bir dış açısının ölçüsü 45 derece. Yani şöyle bir çokgen sistemimiz olmuş olsun bakın. Tamam mı? Şurayı ne vermiş bize? Bakın dış açısını kaç derece vermiş? 45 derece vermiş. Artık bu nasıl bir soru oldu? İç açıyı soruyor. Ben burada doğru açı olarak tamamı 180 değil mi buranın? Bakın buranın tamamı 180. O zaman da ne yapıyorum? Diyorum ki 180'den 45 derece olan dış açıyı çıkartırsam o zaman ne olacak arkadaşlar? İçerideki açım, yani bir iç açım ne gelmiş olacak? 135 derece gelmiş olacak diyoruz.
Peki hemen geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bir iç açısının ölçüsü 165 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Yani yine şöyle bir şey çizmiş olalım arkadaşlar. Buradan şöyle noktaya gönderelim. Yani şuradaki, değil mi? Buradaki açı kaç derece verilmiş? 165 derece verilmiş. Acaba diyor bu kaçgendir diyor. Pekala. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? N eksi 2 çarpı 180 dersem ne yapıyordum ben? Bir çokgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını buluyordum. Ben bunu gelip bir de n'e böldüğüm zaman, yani kaçgense ona böldüğüm zaman sonuçta her bir iç açısı birbirine eşit olmayacak mı bunun düzgün olduğu için? Evet olacak. O yüzden de n'e bölersem ne olacak arkadaşlar? Bir iç açısını bulmuş olacağım. Peki bu da kaça eşitmiş? 165'e eşitmiş. Paydaya bir yerleştiriyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yaparken de parantezi dağıtayım arkadaşlar. Bakın. 180 çarpı n eksi 180 çarpı 2'den 360. İçler dışlar çarpımından 165 n mi geldi burası? Çarpı n geldi. 165 n'yi sol tarafa, 360'ı karşı tarafa alırsak arkadaşlar 180 çarpı n'den 165 çarpı n'i çıkartırsak ve 360'ı da karşıya gönderdiğimizde burası 15 çarpı n eşittir. Ne geldi arkadaşlar? 360 geldi. Değil mi? 360 geldi. Şimdi o zaman 15'e böldüm 1. 360'ı 15'e bölersek arkadaşlar 20 kere desek 304 çarpı 15'ten de 60 gelir. 24 mü? Demek ki bu bir 24genmiş arkadaşlar. Demek ki bu bir 24genmiş diyoruz. Pekala geçiyorum bir sonraki soruya. İç açıları toplamı 900 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Şimdi iç açılar toplamını veren ifademiz neydi arkadaşlar? N-2 çarpı 180'di, doğru mu? Peki bu ne olması gerekiyormuş? 900'e eşit olması gerekiyormuş değil mi? Peki şu 10'a böldüm, 10'a böldüm. 18'e bölsem 1, 18'e bölsem 90'ı 5 gelecek arkadaşlar. Burada n eksi 2 ne çıkmış oldu? 5 çıkmış oldu. Peki eksi 2 ile karşıya atarsak ne geldi arkadaşlar? N değerimiz 7 geldi. Demek ki bu çokgenimiz kaç kenarlıymış? 7 kenarlı bir çokgenmiş diyoruz arkadaşlar. Evet. Kenar uzunlukları eşit ABGF karesi ile, bak kare diyor, hemen karenin kenar uzunluklarını şu şekilde eşit olarak göstereyim ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, karenin bir iç açısı kaç derecedir? 90 derecedir. Yani kare bir düzgün çokgendir. İle ABCD düzgün beşgenin aşağıdaki gibi birer kenarları çakışacak şekilde üst üste konuluyor.
Buna göre son durumda oluşan EAF açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar şuradaki açıyı soruyor. Buradaki açıyı soruyor. Şimdi dikkatli bakmanızı istiyorum. Bizim karemizin bir kenarı aynı zamanda beşgenimizin de bir kenarı mı? Evet. O zaman buralarda hep birbirine eşit gibi göstersek şöyle dursun. Bakalım işimize yarar mı yaramaz mı bilmiyoruz. Ama ondan öncesinde de şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar n-2 çarpı 180 bölü n dersem ben neyi bulmuş olacağım? N yerine 5 yazarsam bakın arkadaşlar buradaki beşgenin bir iç açısını bulmuş olacağım. Peki n yerine 5 yazıyorum o zaman. 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5 diyorum. 5'i 5'e böldüm 1, 180'i 5'e böldüm 36. 5 eksi 2 3 dersem 3 çarpı 36'dan arkadaşlar benim beşgenimin, bakın içerideki beşgenin bir açısı kaç derece geldi? 108 derece geldi. Doğru mu? Evet. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bakın burası 108 dereceymiş. Bakın burası 108 dereceymiş. Tamam. Hatta şöyle de işaretleyelim. Bakın şöyle burası 108 dereceymiş. Bakın bunun 90 derecesini kim oluşturuyor? 108 derecenin 90 derecesini kim oluşturuyor arkadaşlar? Kare oluşturuyor değil mi? Peki 108'den 90'ı çıkarttığımızda 18 derecelik kısımda ne olması lazım? Oradaki görmüş olduğumuz x değeri olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Peki. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Şimdi yukarıda bir kısmı ve bir iç açısı verilen düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Şimdi bakıyoruz. Burada bir tane iç açısı verilmiş 150 derece. İsterseniz iç açı formülünden, isterseniz dış açı formülünden gidebilirsiniz. Nasıl yani? Bakın arkadaşlar şurayı uzattığım zaman, bakın şurayı uzattım şöyle diyelim. Benim bir dış açım kaç derece oldu? 30 derece oldu. Ve bu bir düzgün çokgen değil mi? Evet. Bakın bir dış açı. Dış açıyı veren formülümüz neydi bizim? 360 bölü kenar sayısı olan n'di. Değil mi? Kaç kenarlı olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? Dış açının değerini biliyorum bakın. O zaman dış açının değerini yerine yazıyorum. 30 eşittir 360 bölü n diyorum. Şurası 1. 10'a böldüm, 10'a böldüm, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. İçler dışlar çarpımı yaptığımda n ne geldi arkadaşlar? 12. Demek ki bu bir 12 gelmiş. 12 kenarlı bir çokgenmiş. Değil mi? Peki şimdi diyelim ki farklı bir şekilde nasıl yapabilirdim? Şimdi iç açıdan da götürebilirdik biz burayı. Nasıl yani? Şöyle n-2, bakın ikinci yol olarak şuraya yazayım bunu. N-2 çarpı 180 bölü n dersem ben.
Bu bana neyi vermesi gerekir arkadaşlar? Bir düzgün çokgenin iç açısının, bir tane iç açısının, değil mi? Düzgün çokgenimizin bir iç açısının ölçüsünü vermesi gerekir. Yani kaça eşit olması gerekir buranın? 150 dereceye eşit olması gerekir diyoruz. Peki 150'nin altına 1 yazdığımda içler dışlar çarpımı yapıp 180'de ne yapıyoruz? Parantez dağıtımı yaparsak ne geldi arkadaşlar? 180 çarpı n eksi 360 değil mi? İçler dışlar çarpımından 150 çarpı n geldi mi? Geldi. Bakın arkadaşlar 150 n'yi bu tarafa eksi 360'ı bu tarafa gönderirsek o zaman 180 çarpı n eksi 150 çarpı n eşittir 360 dersek 180'den 150'yi çıkarttığımızda burası ne gelecek? 30 çarpı n eşittir 360. Sıfırlara böldüm, 3'e böldüm, 3'e böldüm 12. Ne geldi arkadaşlar? Yine n 12 geldi. Demek ki bu bir düzgün 12 gelmiş diyoruz arkadaşlar. Peki. Bu yayını seviyorum. Soruları da güzel. MUBA yayınları arkadaşlar. Tavsiye ederim çalışmalarınızda. Peki bakın. Şimdi şöyle söyleyelim. Aşağıda verilen A, B, C, D, E, F bir düzgün altıgendir demiş. Buna göre A, C, F açısının ölçüsü kaç derecedir? Bu bir düzgün altıgen mi? Evet. Yani ne demek bu? Tüm kenarları, şunu sileyim. Şöyle farklı bir renkle yapalım. Tüm kenarları değil mi? Bunun yani A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, A, F birbirine eşit olmalı. Doğru mu? Evet doğru. Pekala. Şimdi bu bir altıgense n-2 çarpı 180 bölü n'den n yerine 6 yazarsam, bakın n yerine 6 yazdım arkadaşlar. Çarpı 180 bölü 6, 6'ya böldüm, 6'ya böldüm. Şurası 30 geldi. Yani 4 çarpı 30'dan benim çokgenimin, yani düzgün altıgenimin bir iç açısı kaç derece geldi arkadaşlar? 120 derece geldi. Şimdi hemen şuraya bakmanızı istiyorum. Şurada bir üçgenimiz var değil mi? Bakın şurada bir üçgenimiz var. Peki. Bu üçgene baktığımızda arkadaşlar, buradaki üçgene baktığımızda ikizkenar bir üçgen olduğu belli mi? Evet. O zaman yapmam gereken şey nedir? Bakın 180'den 120'yi çıkartıyorum. 60. Sonuçta şu kenar ile, şu açı ile bu açı, yani A'daki BAC açısıyla BCA açısı birbirine eşit. Ve 60'ı da 2'ye böldüğüm zaman oradaki her bir açının kaç derece olduğunu buluyorum arkadaşlar. 30 derece olduğunu buluyorum diyorum. Pekala. Şimdi A'dan C'ye inen, değil mi? Bakın şurada baktığımızda şunlar bir dikme kaldı. Neden? Diklik kaldı. Çünkü şuranın tamamı 120 idi. 30 derece ise burası arkadaşlar. Demek ki buraya da 90 kaldı. Aynı şey burası için de geçerli olmuş oldu değil mi? Aynı şey burası için de geçerli olmuş oldu. Pekala. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın tam bir şurası 3 parça, şurası da 3 kenardan oluşuyor. O zaman C'den F'ye çekmiş olduğumuz, bakın değil mi? C'den F'ye çekmiş olduğumuz şu köşegen arkadaşlar.
Açıyı iki eş parça dilimine bölmeyecek midir? Nasıl yani hocam? Bakın F'nin olduğu kısma bakarsak, yani şuraya bakarsak, şu kısma bakarsak, buralar ne gelmesi gerekir arkadaşlar? Baktığımızda 60'ar derece olarak gelmesi gerekir. Değil mi? Buraların 66 derece gelmesi gerekiyor. Pekala, şimdi yazalım bunları. Bakın buraya 60 yazdım. Buraya da 60 yazdım. Şimdi aynı şekilde burası da 60 oldu ve burasının da 60 olabilmesi için, bakın buranın 60 olabilmesi için şuradaki sarı yerin, yani ACF'nin ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? 30 derece olması gerekiyormuş diyoruz. Pekala. Şimdi geçelim. Sorumuz yukarıdaymış. 14. sorumuza. Şöyle de koyalım. MUBA'nın görüntüsünü de almış olalım. Dediğim gibi güzel bir yayın tavsiye ederim arkadaşlar. Yukarıda verilen çokgenler düzgün çokgen olduğuna göre x açısı kaç derecedir diyor. Peki x açısı kaç derecedir? Şimdi düzgün çokgen diyor değil mi? Evet. Peki o zaman ne yapalım? Tüm kenarları, bakın tüm kenarları birbiriyle şu şekilde eş olarak gösterelim. Peki yukarıda verilen çokgenler diyor. Düzgün çokgen. Çokgenler kelimesi çoğul olarak kullanılmış. Demek ki sadece orada sarı kısım değil, mavi olan içinde söyleniliyor. O zaman dikkat et. Mavi bir eşkenar üçgen çıktı değil mi? Evet. Ben eşkenar üçgenin arkadaşlar bir iç açısının kaç derece olduğunu biliyorum. 60. Bilmiyorsan şunu yap. 183 eşit parça olduğu için ne yapıyorum? 60 derece diyorum. Bir iç açısı. Peki şuraya da 60 yazdım. Burası da 60. Burası da 60. Şimdi ben ne yapayım arkadaşlar? Bakın ne yapayım? Şuradaki, bakın şuradaki yeri bulmaya çalışalım. Yani bizim burada kaçgen olarak verilmiş 3, 6, 8. Değil mi? Sekizgen olarak verilen düzgün sekizgenimizin neyini bulalım? Bir iç açısını bulalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Formülümüz neydi bizim? N-2 çarpı 180 bölü n değil miydi? Evet. Peki ne yapıyoruz? Sekizgen olduğu için n yerine 8 yazıyoruz. Hepsi bu. Bakın n yerine 8 yazıyorum. 8 eksi 2 çarpı 180 bölü ne yaptım? 8 olarak yazdım. 8 eksi 2 6 çarpı 180 bölü 8 geldi mi? Geldi. Peki 2'ye bölelim arkadaşlar. Şurası 4. 2'ye böldüm 3. Peki 4'e böldüm 1. 4'e böldüm ne geldi? 45. 3 ile 45'i çarparsak 135 derece mi geldi? Bakın bizim sekizgenimiz kaç derece geldi arkadaşlar? 135 derece gelmiş oldu. Şimdi dikkat. Şurada bakın şurada bir tam açı sistemimiz var değil mi? Evet bakın niye? Bir x var. 2 tane 60'ımız var ve bir tane de 135 derecemiz var. Ve bütün biz bunları topladığımızda arkadaşlar bütün bunları topladığımızda yani 135, 60, 60'ı toplayacağız. Şurayı toparlayalım. 6, 6, 12, 3 daha 15 elde var. 1, 255 derece geldi değil mi? Şimdi geriye kalan kısmı kim tamamlıyor aslında burada? 360 derece tam açı olduğu için.
Ve ben oradaki 360 dereceden 255 dereceyi çıkartırsam kalan 105 derecede ne olması gerekiyor arkadaşlar? X açısı olması gerekiyor diyoruz. Bizden de soruda neyi soruyordu? X açısını soruyordu. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. Pekala. Şimdi geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi bir sonraki sorumuzda aşağıdaki şekil bir düzgün altıgen ile bir düzgün beşgenin birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Şimdi beşgen ile altıgenin birleşim yerlerine dikkat edelim arkadaşlar. Şu kenar ikisinde de ortak değil mi? Bakın ne yapıyoruz o zaman? Şöyle belirtiyorum bakın. Buralar, buralar, buralar şu şekilde göstereyim dursun. Tamam mı? Şimdi buna göre GHI nerede bu? Şurada bakın. Şuradaki neyi soruyor benden? Açıyı soruyor. Peki benim buradaki açıyı bulabilmem için neyi bilmem gerekiyor bakın. Şuradaki düzgün beşgenimizin bir iç açısını bulsak, bir de şuradaki düzgün altıgenimizin bir iç açısını bulsak, daha sonra bu beşgen ile bulmuş olduğum beşgenin iç açısı ile altıgenin iç açısını toplayıp tamamlayıcısı olan 360'tan buradan çıkartırsak onları, değil mi? Neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? GHI açısını bulmuş oluruz. Yani oraya şöyle söyleyelim isterseniz. Oraya x diyelim. Bakın buradaki açı x açısı olsun. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Beşgen bulmak istiyoruz değil mi? Bizim genel formülümüz n-2 çarpı 180 bölü n. Neydi bu? Tekrar hatırlayalım. Verilen düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünü veren ifade. Yazıyorum şimdi. Beşgeni bulmak istiyorsam 5 eksi n gördüğüm yere 5 yazıyorum. Bakın n gördüğüm yere 5 yazdım. Ne oldu? Burası 36 olmuş oldu. 5 eksi 2 3 çarpı 36'dan 3 çarpı 36 ne geldi arkadaşlar? 108 derece gelmiş oldu mu? Oldu. Yani bu ne demek? Şurada içerideki bizim beşgenimizin, düzgün beşgenimizin bir iç açısının ölçüsü. Şimdi diğerini de yan tarafa yazayım. Bakın yine aynı ifadeyi kullanıyoruz. N-2 çarpı 180 bölü n diyoruz. Yani bu bir altıgen olduğu için bu sefer de n yerine ne yazıyorum? 6 yazıyorum. O zaman bakın şuraya da 6 yazdım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 30. Değil mi? 4 çarpı 30 geldi. 4 çarpı 30 ne yaptı arkadaşlar? 120 derece yaptı. O zaman bizim bu altıgenimizin bir iç açısının ölçüsü de ne geldi? 120 derece geldi. Değil mi? Peki şimdi 120 derece ile 108 dereceyi toplarsam arkadaşlar bulmuş olduğum 228 derece ne olacak? Şuradaki açının ölçüsü olmuş olacak değil mi? Şuradaki, bak şuradaki açımızın ölçüsü olacak. Peki ben 360'tan da bu bulmuş olduğum ölçüyü çıkartırsam direkt x dediğim yeri bulmaz mıyım? Evet bulurum. O zaman ne yapıyorum? 360'tan arkadaşlar 228'i çıkartıyorum. Çıkarttığımızda direkt çıkartalım. 132 mi geliyor? Evet, 132 derece geliyor. O zaman oradaki x dediğimiz yer, benim x olarak nitelendirdiğim yer ne geldi arkadaşlar? 132 derece gelmiş oldu diyoruz.
Pekala. Gelelim son sorumuza. Gelelim son sorumuza. Şimdi diyor ki kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Kenar sayısı n olan bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 derecedir. Aşağıda verilen düzgün altıgen şeklindeki bir kartondan kenar uzunluğu düzgün altıgenin kenar uzunluğuna eşit olan bir eşkenar üçgen kesilip çıkarılıyormuş. Buna göre son durumda elde edilen kartondaki x ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben altıgenin bir iç açısının ölçüsünü biliyorum ama bir tekrar edelim. Bakın bir tekrar edelim. Ne yapıyorum? N-2 çarpı 180 bölü n'i yazıyorum. Altıgen olduğu için n yerine 6 yazıyorum arkadaşlar. N yerine 6 yazdım ve sadeleştirmemi de yaptım. 4 çarpı 30'dan ne geldi? Benim altıgenimin bir iç açısı, bakın arkadaşlar bir tane iç açısı 120 derece değil mi? Yani şu kenarları da eşit olarak gösterdiğimizde doğru mu? Bakın şurası, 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 şu, şu kenar, bunlar da eşit. Çünkü ne verilmiş bana? Eşkenar üçgen. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgen, şöyle biraz büyüteyim. Eşkenar üçgen olduğu için bunlar 60'ar derece olmaz mı? Evet, 60'ar derece olacaktır değil mi? Peki şimdi geçiyorum yan taraftaki ifadeye bak. Yan taraf alıyorum şimdi. X'i orada sor. Bak buralar hep ne geldi arkadaşlar? Şurası 60. Bakın burası 60. Burası da 60 değil mi? Ama biz ne bulduk arkadaşlar? Altıgenimizin bir iç açısını. Şurayı 120 derece bulmadık mı? Bakın burası 120 derece değil mi? Evet. Bu ne demek? Biz 60 ile neyi toplamışız? 120 yapmış. Tersten bakarsak. O zaman 120'den 60'ı çıkarttığımızda ne oldu arkadaşlar? Oradaki x değerimiz kaç derece gelmiş oldu? 60 derece gelmiş oldu diyoruz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.